Trendyol Süper Lig'in beşinci haftasında konuk ettiği Trabzonspor'u bir sıfır yenen Fenerbahçe'nin teknik direktörü Domenico Tedesco, hızlı oynamaları gerektiğini söyledi. Chobani Stadındaki karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamada bulunan Tedesco, maça çok gergin başladıklarını dile getirdi. A H A hızlı olmalıyız. Çok fazla top kaybettiklerini aktaran Tedesco, daha hızlı ve çabuk oynamamız gerekiyor. Bir gün savunma, bir gün ofans, bir virgül beş gün duran top çalıştık. Bir numarada önemli olan maçın sonucuydu. İkincisi de oyuncuların gösterdiklerimi çalışmasıydı. yirmi dokuz A birdi şutlar. on bir E on oynandı maç ama bazen zordur. Girdiğimiz pozisyonları değerlendirmemiz gerekiyor. İkinci golü atmak çok önemli. Yoksa rakip inanmaya devam ediyor, kaybedecek bir şeyleri olmuyor. İfadelerini kullandı. Savunmamız, O N U A C H U Y A karşı iyi iş çıkardı. Duran toplar konusunda daha iyi olmaları gerektiğini vurgulayan genç teknik adam, siz ne kadar iyi yaparsanız yapın bazen rakip çok iyi savunabilir. Bugün kazandık ama Trabzonspor çok iyi bir takım. Onuachu'yu durdurması, savunması hiç kolay değil. Savunmamız o noktada iyi iş çıkardı. on korner atışından bir gol bulsaydık güzel olurdu ama duran topta atılan goller sadece bize bağlı değil. Değerlendirmesinde bulundu. A S E N S I O Y U korumak istiyoruz, çok çalışmaları gerektiğini anlatan kırk yaşındaki çalıştırıcı, şöyle devam etti. Bu takımın çok iyi potansiyeli var ama buna ne kadar uzak ya da yakın bilmiyorum. S Z Y Manski kendisini rahat hissediyor. sekiz, on ve kanat oynatabiliyorum. Nerede oynarsa oynasın hatlar arasında topla buluşmayı seviyor, arkaya koşular atabiliyor. Onu kaleye yaklaştırmak istiyoruz. Bunun üzerine çalışmaya devam edeceğiz. Asensio son maçını Mayıs sonunda oynamıştı. İdmanla maçın şiddeti aynı olmuyor. Maç temposu çok farklı oluyor ama yavaş yavaş onu istediğimiz tempoya getireceğiz. Onun daha hazır olmasına takım olarak ihtiyacımız var ama asla onu riske etmeyeceğiz. Onu korumak istiyoruz. Kendisi iyi insan ve futbolcu olarak ileride ondan keyif alacağız. Golden önceki pozisyon F A U L D Ü, Samandıra'da kalmaya devam edeceklerini aktaran Tedesco, sözlerini şöyle tamamladı.
Stadyum harikaydı, taraftarlar süperdi ve hakemler çok iyiydi. Maçtan önce konuştuk, çok sıcakkanlılardı. Süper Lig'de ilk maçımdı ama daha önce Süper Lig maçlarını izlemiştim. Dışarıdan insanlar fikir sahibi olabiliyor ama takımları bilmiyorlar. Burada iyi takımlar var, güzel atmosfer var. Bugün harikaydı, bunu sonuçtan bağımsız söylüyorum. Sebastian Szymanski geçmişte ne oldu bilmiyorum ama ben on bir E koyarken benim için normaldi. Saha içinde çok iyi şeyler yapabilen bir oyuncu, eskiden de tanıyorum. Hakemler çok iyi iş çıkardı. Tüm bu atmosfere rağmen ellerinden geleni yaptılar. Golden önceki faul net bir fauldü. Hakemler için bu tarz durumlar çok kolay olmayabiliyor ama bence hakemler çok iyiydi. Atmosferi umursamadan karar verdiler.